Hoş geldin. Bir zamanlar bir tek sözüne hasret kalırken şimdi yüreğimdesin. Nasıl oldu inan ki ben de bilmiyorum. Tek bildiğim uzaktasın. Ve ben seni düşünüyorum. İstesen de artık kaçamazsın benden. Güzel şeyler konuşalım bundan böyle. Her an yanına gelebilirim. Geldiğinde ne olur gözlerini kaçırma benden. Bunu senden istiyorum. Huzuru görmeye, bulmaya geleceğim. Bir zamanlar ömrüm hep sonbahar yaşarken sen gelince yüzüme bir gülümseme, içime sevinç, mutluluk doldu. Birazını seninle paylaşmak istedim. Tam söyleyecektim, bir selam gönderdin. Çok kıymetli geldi inan. O an sana teşekkür ederken bir kelamın nelere kadir söyledin. Anladım beni düşündüğünü. Kendime dönüyorum. Ne kadar şanslısın diyorum. Bir zamanlar güzel bir yürek var mı diye hiç denk gelmedik bu zamana kadar diyorum. Demek ki zamanı değilmiş kavuşmamız. Mevsim hazanı yaşarken, yapraklar dallarda bir bir düşerken, seninle bir sonbahar sabahında benim sana günaydın diyene kadarmış. Yüreğimi yormadan geldin. Öyle naifsin ki bir bilsen artık sana canım diyebilir miyim? Hoş geldin. Hoş geldin. Şiir Yılmaz Aygün.
Seslendiren Sernil Destina.